Merhaba arkadaşlar, Türkiye'de iç göçlerdeyiz. İnsanlar neden göç eder? İnsanlar doğduğu yeri neden terk eder? Acaba istediği için mi yoksa zorunluluktan dolayı mı? Eğer doğduğu yerde ekonomik faaliyetler kısıtlıysa, insanlar ailesini geçindiremezse, tarım alanları darsa ya da ulaşıma, ana yollara, kavşak noktalara uzaksa, sanayi gelişmemişse, istihdam azsa insanlar başka bir yerde ekmek kapısı aramaya başlar. Biz buna iç göçler diyoruz aslında. Evet, dış göçler de olabilir ama bizim şu anda gördüğümüz nokta iç göçler. Türkiye'de aslında eski bölge sınıflandırmasına göre 7 tane coğrafi bölgemiz var. Acaba Türkiye'yi düşündüğümüz zaman şu anda Türkiye'de yaklaşık 85 milyon civarında bir nüfus var. Acaba herkes, daha doğrusu Türkiye'de kendi memleketinde doğan herkes, hiç kimse dahil olmamak üzere bakın, kendi yerinde kalsaydı ve orada yaşasaydı, göç etmeseydi en kalabalık şehir hangisi olurdu? En kalabalık şehir Şanlıurfa olurdu. Yani insanlar doğduğu toprağı terk etmeseydi Şanlıurfalılar daha kalabalık olacaktı. Kimler onlar? Şanlıurfalılar, dikkat. Peki Türkiye'de en fazla göç veren bölgeler hangileri? Türkiye'de en fazla göç veren bölgeler bölgenin fiziki özelliklerinden mutlu olmayanlar. Biz o bölgelere diyoruz ki senin adın Doğu Anadolu bölgesi hocam. Senin adın Karadeniz bölgesi. O zaman diyorum ki Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de, hatta çok zorlarsam Güneydoğu Anadolu bölgesi Türkiye'de en fazla göç veren bölgeler arasında. Ama Türkiye'de en fazla göç veren bölgeyi size sorduğumda bir kere Güneydoğu demeyin. Neden? Güneydoğu'da artık GAP var. Güneydoğu Anadolu Projesi, sulama, sosyal sorunların halledilmesi, bölgenin gelişmişliği, sosyoekonomik sıkıntıların giderilmesi. Biz bunlara diyoruz ki senin adın GAP projesi. O zaman Güneydoğu Anadolu bölgesi artık eskisi kadar göç vermiyor. Hatta bazı şehirleri de göç alıyor tersine. O zaman bölge ivme kazandığı, gelişiyor diyebiliriz. O zaman Türkiye'de en fazla göç veren bölgeler nereler? Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesi. Dikkat. Bu bir. Geldim ikincisine. Peki Türkiye'de iç göçler daha çok hangi yönlere olur? En çok köyden kente mi? Köyden köye mi? Kentten kente mi? Hocam acaba hangisi? Türkiye'de göçlerin yönlerine baktığım zaman birinci sırada en çok göç yönü kentlerden, evet kentlerden kentlere. Hocam nasıl olur? Şu anda Türkiye'de göçlerin en hareketli olduğu yön birincisi kentten kente. Bakın çok önemli.
Birincisi kentten kente. Hocam nasıl olur böyle bir şey? Şundan kaynaklı arkadaşlar. Küçük kentlerden büyük kentlere. Tunceli'den nereye? Adana'ya, İzmir'e. Gümüşhane'den, Bayburt'tan Trabzon'a, Afyon'dan, Uşak'tan İzmir'e, Edirne'den, Tekirdağ'dan, Sakarya'dan, belki Yalova'dan İstanbul'a. Yani küçük şehirlerden büyük şehirlere doğru. Hatta ikinci sırada da ne var söyleyeyim mi? İyice şaşırın. En fazla kentten kente, sonra kentten köye. Evet, sıralamada bu var. Sonra artık köylerden kentlere. Hocam neden? Köylerde nüfus mu kaldı artık? Bir köyün nüfusu ne kadar olur ki? Hadi olsun 500, hadi olsun 1000 mesela. Yıllardan beri bu köyden kente göç, köyden kente göç. Köyler bitmedi mi ya? Nasıl bir köy acaba ya? Burada yani insanlar nereden geliyor? Demek ki artık kentten kente daha fazla, bunu bilirsiniz. Peki Türkiye'de son verilere göre en fazla göç alan ve veren şehir hangisi? En fazla göç alan şehrin İstanbul olduğunu gerçekten herkes bilir. Peki en fazla göç veren şehir hangisi? O da İstanbul, dikkat. Hocam nasıl olur? İstanbul geçen sene arkadaşlar, ben yaklaşık söylüyorum size, yaklaşık değerlerde 150 bin göç vermiş. 150 bin göç vermiş. Oradan biri bağırıyor. Hocam diyor Bayburt, bence Bayburt daha çok göç verdi diyor geçen sene. Bence bu bilgi yanlış diyor. Ben de diyorum ki Bayburt'un nüfusu ne kadar ki? Bayburt'un zaten hepsi 100 bin diyelim mesela. Tunceli'nin zaten hepsi 100 bin diyelim mesela. 100 bin, 120 bin diyelim. Adam tek başına 150 bin vermiş. 150 bin vermiş. Biz daha hala acaba Bayburt mu diyoruz? Hocam 150 bin nasıl olmuş? Şimdi şehir çok büyük. 16 milyonluk bir şehir. Küçük bir sallanmada pat 50 bin göç verebilir. Bir memur atamasında mesela bir polislerin yer değişikliğinde, öğretmen tayin atamalarda küçük bir hareketlilikte bir anda 50 bin kişi yer değiştirebiliyor. Onun için Türkiye'de en fazla göç alan da veren de hadi söyle İstanbul'dur, dikkat. Tamam mıdır? Anlaştık mı? Devam. Peki insanlar neden göç eder? İki sebepten. Bir tanesi geçici. Yani ben gideceğim, bekle 3 ay sonra geleceğim. Ya da bekle yakın zamanda gelirim, bir iş var halledip geleceğim diyor mesela. İnşaatta çalışmaya gidebilir ya da pamuk tarlasında çalışmaya gidebilir, çay toplamaya gidebilir ya da bir otelde çalışmaya gidebilir. Sezon bitince dönecektir. Biz bunlara geçici diyoruz. Tarım alanlarında çalışmak için giderse o zaman tarımdan kaynaklı geçici göç diyoruz. Hayvanlarını otlatmak için yöre yöre gezerse, bitki örtüsünün yeşillenmeye başladığı zamanlar iklim şartlarından dolayı farklı farklı. Mesela arıcılar bile, bakın gezici arıcılar var.
Mesela nerede çiçekler açmışsa orada arıcılığa başlarlar. Hani her dönem içerisinde. Mesela turizm olabilir. Turistik dönemler zaten biliyorsunuz yaz turizminde oldukça kalabalık oluyor. Akdeniz, Ege sahilleri. Askerlik oluyor. Adam askere gidiyor, 6 ay gidiyor. Sonuçta bir yer değişikliği oluyor. Biz bunlara da göç diyoruz ama geçici göçler. Eğitimden dolayı olabiliyor. Üniversite şehirleri olabiliyor. Eskişehir, Erzurum olabiliyor mesela. İzmir, hepsinde olabilir. İnşaatlarda da inşaatta çalışmak üzere. İnşaat sezonu genelde yaz dönemidir. Havalar çok çok soğuduğu zaman inşaatlar durma noktasına gelir. Bu yüzden bu da bir geçici göç faktörü aslında. Peki asıl bizi burada ilgilendiren ne biliyor musunuz? Kalıcı göçler. Neden insan bavulunu alır? Belki yatağını sarar, belki bir araba bulur, atar eşyalarını, ben buradan gidiyorum der. Yakınlarına sıkı sıkı sarılır, gider. Yeni bir hayat onun için. İşte biz aslında onu konuşacağız. Neden biliyor musunuz? Kesinlikle göçün temel sebepleri, ben şöyle başlıyorum. Bir, şehirlerin çekiciliği ama köylerin iticiliği var. Şehirler neden çekici? Çünkü eğitim hizmetleri daha iyi. Sağlık hizmetleri daha iyi. İş imkanları daha iyi. Sosyal hayat daha şatafatlı görünüyor. Hocam bomba nasıl? Uzaktan böyle görünüyor en azından. Çekicilik var. İstanbullu olacağım diyor. İzmir'e yerleşeceğim diyor. Çekici. İticilik ise yaşadığı yerde tarım alanları dardır. Tarım alanları adamların babası ölünce miras yoluyla bölündüğü zaman 5 tane oğlu varsa aralarında pay ettiklerinde 5'ine de yetmeyecek. 3'ü gidecek mesela. Ya da yaşadığı yerde iklim şartları çok kötüdür. Güvenlik sorunları vardır, bilemiyoruz. Bunun gibi birçok sorun olabilir. O zaman gelin bakalım. 1. Köylerde işsizlik. İnsanlar karnını doyuramazsa ekmek neredeyse oraya gider. Bu işin kuralıdır. Bunu bilelim arkadaşlar. İşsizlik çok önemli. Ya da mesela tarım alanlarında önceden el emeğiyle çalışıyorduk. Şimdi makine geldi. El emeğinin yerine makine geldi. Bu sefer ne oldu? Makine geldiği zaman insanın yapacağı işi makine yapınca artık 200 dönüm arazi eken bir çiftçi bile tek başına bunu halledebiliyor. 200 dönüm araziyi bir insan tek başına ekip biçebiliyor. Niye? Biçer döver var, makine var mesela. Biraz da işçi çalıştırıyor, olayı bitiriyor. Onun için bu da bir göç sebebi ama her yer için geçerli değil. Engebeli yerlerde bunu söyleyemiyorum. Bakın yazıyorum. Bu madde engebeli yerler, engebeli yerler için değil. Bunu bilesiniz. Tamam mıdır? Güzel. Tarım alanları mirasla bölünürse insanlar zor durumda kalır. Hepsine yetmez. Bütün kardeşlere yetmez. Artı köylerde, yani kırsal alanlarda eğitim seviyesi biraz düşük. Dolayısıyla doğumlar fazla olabiliyor. Artı tarım alanlarında çalıştırmak üzere insanların çocuklarının yetişmesi, çoğalması bir anlamda iyi. Çünkü tarım alanlarında insanlar çalışıyor. Ne kadar çok çocuğun varsa o kadar daha çok para kazanabilirsin. Aileni büyütebilirsin. Yani bunlar doğanın kanunu arkadaşlar. Hani bunlar yargılarla, ön yargılarla ilgili bir şey değil.
Yani ekonomik faaliyetler neleri etkiliyor bakın. Bunlar hep böyle içimize işlemiş. Yani insanlık tarihinden beri böyle tarım toplumlarında doğurganlık her zaman daha fazladır. Bunu böyle bilelim. Sulama azlığı oluyor. Mesela Güneydoğu bir zamanlar çok fazla göç veriyordu. Şimdi GAP geldi. Suyun gittiği yerlerde en azından bu sebepten dolayı bir göç olmuyor ama bunlar da göçlere sebep olmuş. Artı köylerde ulaşımda sorunları var. Şimdi belki yok ama en azından okullarda eğitim, mesela şunu söyleyelim. Bu Avrupa'nın köyünde de geçerli. Kesinlikle sadece Türkiye için değil. Bir köy yerindeysen, yani belki tamam lisede varsa diyelim mesela, çocuk dershaneye gidecek, özel bir şeyden faydalanmak istiyor. Yok, nereye? Şehire gitmesi lazım. Şehirler donanımlı, altyapı, üst yapı hizmetleri iyi ama köylerde bu sorunlar olduğu zaman tabii ki sıkıntılı arkadaşlar. Ve ayrıca yine doğal afetler, salgın hastalıklar, yani bunlar iklim, yer şekilleri gibi faktörler tabii ki insanları göçe zorlar sevgili arkadaşlar. Peki göç ettik. Bakalım göç edenler muradına erdi mi? Evimi taşıdım geldim İzmir'e, Antalya'ya geldim hocam, Bursa'ya, İstanbul'a geldim. Acaba gelenler ne buldu? Bir, herkes iş bulacağım diye şehirlere gelirse, ama herkes gelirse, kapasitesinin üzerinde göç alırsa asıl işsizlik bu sefer nerede başlayacak? İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da, Kayseri'de, Gaziantep'te başlayacak. Neden? Çünkü nüfusun artış hızıyla o şehrin kalkınma hızı eşit olmuyor. Yani o şehir kalkınma hızı %10'sa nüfus artış hızı %20 olunca o aradaki %10'luk kısım ne oldu? İşsiz kaldı. O zaman diyoruz ki bu sefer şehirlerde işsizlik başlayacak. Bu sefer şehirlerde eğitim, sağlık hizmetleri aksayacak. Hastaneye gideceksin, uzun uzun kuyruklar olacak. Yani ne diyoruz size? Evet, şehirlerde eğitim, sağlık hizmetleri daha iyi olabilir ama kapasitesinin üzerinde göç alan şehirlerde de bu durumun aksi yönde geliştiğini göreceğiz. Onun için bunlar önemli. Altyapı bozulacak. İşçi ücretleri düşecek. Mesela İstanbul'da önceden mesela diyorum 10 liraya yaptıracağım bir işi şimdi işçi çok ya 5 liraya yaptırabiliyorsun. İşçi ücretlerinin düşmesi demek. Sizce bu göçlerin olumlu sonucu mu, olumsuz sonucu mu? Sınavdasın. Aşağıdakilerden hangisi iç göçlerin olumlu sonuçlarındandır ya da olumsuz sonuçlarından değildir dedi. Olumsuz değildir dedi. Şehirlerde altyapı aksar. Sosyal karmaşalar, kültürel çatışmalar, gece kondulaşmalar, hocam hocam çarpık kentleşmeler, evet. İşsizlik, evet. İşçi ücretlerin düşmesi, dur, olumlu. Neden? Ucuza çalıştırıyorsun. 10 liraya mal ettiğin bir işi 5 liraya yaptırıyorsan bu işveren için, ticaret için, devlet için, vergi gelirleri için olumlu. O zaman diyorum ki işçi ücretlerinin düşmesi sınavda ÖSYM'de soru mantığında olumludur. Hocam niye olumlu?
Kendine göre değil, devlete göre, işverene göre düşüneceksin. Sınavda bu çıkar, aman dikkat, olumlu bir sonuçtur. Mesela sanayi alanları kent içinde kalabilir. Neden? Daha önce mesela fabrikalar uzaktı, şimdi şehir büyüye büyüye havaalanlarını bile yuttu. Mesela Atatürk Havaalanı İstanbul'da eskide şehrin kenarındaydı. Şimdi evlerin üzerinde uçaklar kalkıp inmeye başladı. Ne oldu? Havaalanı taşındı mesela. Onun için sanayi alanları ya da büyük işletmeler doğrudan şehir içinde kalabilir. Bunlar olumsuz sonuçlardır. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tamam mıdır? Yani iç göçler Türkiye'de gerçekten önemli bir nokta. Şu an iç göç hızı eskisi kadar değil. Bu şu anlama gelir. Bölgeler arasında, bakın çok önemli. Bölgeler arasında gelişmişlik farklılıkları fazlaysa, yani 7 bölge arasında gelişmişlikler farklıysa o zaman göç olur. Ama 7 bölgede de toptan kalite uygulandığını düşünelim. Yani Güneydoğu'da da, Doğu Anadolu'da da, Karadeniz'de de, hatta şöyle şehir bazlı konuşalım. Gaziantep'teki iş imkanı Rize'de, Giresun'da, Artvin'de, Tunceli'de, Bingöl'de, Muş'ta, Isparta'da, Burdur'da, Kırklareli'nde. Aynı zamanda İstanbul'la da aynı olursa, benzer olursa insanlar göç etmez. O zaman diyorum ki bölgeler arasındaki gelişmişlik farklılıkları göçleri hızlandırır, artırır. Eğer bir ülkede iç göçler fazlaysa ben o ülke için, ki Türkiye'nin eski durumu için konuşuyoruz, Türkiye'de bölgeler arasında gelişmişlik farklılıkları belirgindir diyebilirim, dikkat. Bunlar önemlidir, sınavlarda çıkar. Şimdi nüfusun sonuna geldik. Şöyle kısa bir hatırlatıcı bir bilgi serisinden geçelim. Sonra da zaten bir sonraki dersimizde nüfusla ilgili örnek kitabımızdan sorularla devam edeceğiz. Nüfusa geldiğim zaman benim aklıma önce ÖSYM'nin hiç vazgeçmediği Türkiye haritasını verip Türkiye'de nüfusun yoğun olduğu yerleri sebepleriyle sorabilir. Nüfusun seyrek olduğu yerleri sebepleriyle sorabilir. Acaba engebe mi yoksa iklim şartları mı? Ana ulaşım yollarına sapa kalması mı? Yoksa Gelibolu gibi sit alanı mı? Gibi gibi. Bunlar bir kere çok önemli. Türkiye'de son yıllarda nüfusun hareketlerini çok iyi bilmemiz lazım. Bakın, Türkiye'de son yıllarda genel anlamıyla, her yıl olmasa bile son yıllarda nüfus artış hızı azalıyor. Ama nüfus artıyor. Bu bir. İki. Devam ediyorum. Türkiye'de bir bölgede bir gerçek nüfus artış hızı var. Bir de daha doğrusu bir doğal nüfus artış hızı var. Doğal nüfus artış hızı var. Böyle öğrenelim. Bir de nüfus artış hızı var. Mesela bir bölgede Doğal nüfus artış hızı, mesela doğal nüfus artış hızı binde 12. Bakın bu doğal nüfus artış hızı. Doğal nüfus artış hızı. Bu doğal ne demek? Doğumlara bağlı. Yani adamda giden gelen olmazsa o bölgeye ya da o şehre doğal nüfus artış hızı binde 12. Ama nüfus artış hızı eğer binde 24 ise, nüfus artış hızı binde 24 ise diyeceğim ki bu şehirde 12 kişi doğmuştu. Yani 12 tane artıdaydım. Yani ölenleri doğanlardan çıkardım, 12 tane artıdayım. Ama bu ülkede, bu şehirde 24 kişi artmışsa demek ki diğer 12 kişi dışarıdan gelmiş. O zaman bu adam için ben, yani nüfus artış hızı doğal nüfus artış hızından fazlaysa ben bu şehre ya da bu bölgeye gelişmiş bir bölge, iş imkanları fazladır diyebilirim. Ve burası için de erkek nüfusun daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Yani erkekler daha fazla gelişmiş yerlerde ama geri kalan yerlerde kadınlar daha fazla. Bu yorumları tek tek yapmalıyız. Dikkat. Devam ettim. Köyaltı yerleşmeler gerçekten çok önemli. Köyaltı yerleşmelerinin son yıllarda özellikle nüfusunun azaldığını, köyaltı yerleşmelerinin en küçük idari birim olmadığını ama en küçük yerleşim birimi olduğunu bilmeliyiz. Çünkü kendine ait muhtarı yok. En küçük idari birim değil, en küçük yerleşim birimi olduğunu. Toplu yerleşmelerde temel mantığın su kaynaklarının az olduğunu ama dağınık yerleşmelerde temel mantığın ilk önce yer şekillerinin engebeli olması, sonra su kaynaklarının fazla olması. Türkiye'de aslen nüfusun dağılımında fiziki, yani doğal ve beşeri faaliyetlerin birlikte etkili olduğunu, yani nüfusun dağılışında iklim, yükselti, yer şekilleri, kıyılar, iç kesimler, bunlar fiziki faktörler. Ama nüfusun dağılımında sanayiden, tarımdan, ticaretten, ulaşımdan söz ederse onları bu sefer beşeri faaliyetler. Bu yorumları çok çok iyi yapmalıyız. Bakın nüfusta gerçekten en az 2, bazen 3 sorunun geldiğini görebiliyoruz. Ama bana sorsanız en rahat yapılacak sorular hangileri? Nüfus. Gerçekten nüfustan hem çok soru gelir hem de soruları kolay, anlaşılır. İçinden çıkamayacağınız bir şey yok gerçekten. Yani nüfus sorularına şöyle bir göz attığımız zaman geçmişe dönük çok zor, içinden çıkılması zor sorular yok yani. Onun için rahat ve nüfusun da şöyle bir güzelliği var. Nüfusu işlerken bakın tarımdan bahsediyorum. Pamuk toplamaya giden işçilerden. Ulaşımdan bahsediyorum. Turizmden bahsediyorum. Sanayiden bahsediyorum. Aslında nüfusu çok iyi çözen bir kişi coğrafyanın her yerine bir el atmış, her yerinde bir izi vardır. Çıkarımını yapabiliyorum ben.
Nüfus gerçekten önemli, tatlı bir konu. Aman dikkat, son cümle. Nüfus piramitlerinde tabanda daralma olsa bile nüfusun arttığını, tabanda daralma olsa bile nüfus yoğunluğunun arttığını her zaman bilelim, bilelim arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, ünitemizin sonuna geldik. Allah'a emanet olun. İyi çalışın, vazgeçmeyin. Vazgeçmeyenler kazanıyor. Siz de o vazgeçmeyenler arasındasınız biliyorum. Zor, terliyoruz, sırtımız ağrıyor, gerçekten uykusuzluk oluyor, her şeyi biliyorum. Ama biraz dayanın. Bir sene sağlam bir şekilde dişinizi sıkın. Bu yolun sonuna geleceksiniz. Merak etmeyin. Hep bunu yapanlar kazanıyor. Siz de onlardan biri olun inşallah. Hoşça kalın. Görüşürüz.